Evet, şu an bir şeyi kontrol edeceğim. Az önce ses yoktu. Bakalım şimdi ses var mı? Ses kontrol. Evet, şu an bir şeyi evet, kontrol ses edeceğim. Var. Az önce ses... Evet, ses gelmiş. Şimdi tekrardan dersimize inşallah başlayalım. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين وإن كنتم جنبا فاطهروا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه مَا يُرِيدُ اللَّهُ لِيَجْعَلَ عَلَيْكُمْ مِنْ حَرَجٍ وَلَكِنْ يُرِيدُ لِيُطَهِّرَكُمْ وَلِيُتِمَّ نِعْمَتَهُ عَلَيْكُمْ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ وَاذْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ وَمِيثَاقَهُ الَّذِي وَاثَقَكُمْ بِهِ إِذْ قُلْتُمْ سَمِعْنَا وَأَطَعْنَا وَاتَّقُوا اللَّهَ إِنَّ اللَّهَ عَلِيمٌ بِذَاتِ الصُّدُورِ يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون "وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر عظيم" والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم "يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمت الله عليكم إذ هم قوم أن يبسطوا" En yavsutu İleykum eydiyehum fekeyfe Eydiyehum fekeffe Eydiyehum ankum Vettegullah Ve ala Allahi fel yetevke mu'minun Sadakallahul azim Evet Değerli arkadaşlar umarım Şey geliyordur Ses geliyordur az önce ben Kontrol ettim Eee benim telefondan da şu an ses çıkıyor. Ses var. Evet, elhamdülillah. Evet, dersi bugün biraz geç kaldık ses problemlerinden dolayı devam edelim inşallah. Şimdi kulaklık takacağım. Bu kulaklık takınca ses inşallah gitmez. Beni telefondan uyarabilirsiniz. Ses devam var veya yok diye. Evet. Evet, şu an inşallah ses geliyordur. Chatten yazabilirsiniz ses halen varsa. Ee, evet. Devam edelim. Ya yellezine amenu Ey iman edenler İza kumtum ila salati Namaza kalktığınız zaman Fagsilu vucuhekum Bu meşhur abdest e, ayetidir. E, değerli abiler, arkadaşlar. E, vücud, vücuh Vecih yüzün çoğuludur. Yüzlerinizi yıkayın. Ve eydiyekum ve de ellerinizi yıkayın. İlel merafiki, merafika kadar. Yani mirfaklara kadar. Mirfak kelimesinin çoğulu merafik gelir Arapçada. Mirfak, merafik. Mirsem, merasim gibi. Arapça öğrenmek isteyenler için bile bazen tüyo vereyim. Mirfak, dirsek demek. Şu Dirseğimizin şu sivri yerine e, mirfak denir. Yani tam böyle kesim yeri. Burada ila tabirini kullanmış. Dirseğe kadar tabiri. E, bu ila kelimesi e, insanların kafasını karıştırabiliyor. Dirseğe kadar dirsek dahil mi değil mi tartışması var. E, dirsek dahil mi değil mi? Dirsek dahil. E, neden dahil? Arapçada şöyle bir e, kaide var gaye mugayya eğer aynı cinsten ise e, ila onu ek, kapsar değilse farklıdır diye bir kural var. Bu şudur. Mesela ekel tüs semeke ilel ilar res edersin. Yani başına kadar yani başı dahil balığı yedim dersin yani. Çünkü balıkla başı aynı cinstir, aynı türdür. Bunun gibi burada da yani kolun devamı aynı şey, organ. Ama arada dirsek var. Dirsekler dahil olmak üzere ellerinizi yıkayın. Vemsehu meshedin bir ruusikum başlarınızı meshedin. Ve erculekum ayaklarınızı da yıkayın. ilel Ka'beyni yani Ka'b işte bu ayaktaki o e, kemiğe verilen at çıkıntılı olan kemiğe veren e, kemiye verilen at. Burada da ila var gördüğünüz gibi. Yani o e, çıkıntılı kemik dahil Oraya kadar yıkayın. Bu Erculekum'un harekesiyle alakalı bazı kıraatlerde i̇bn e, İbni Kesir'de zannedersem erculikum diye kayıt var. Yani şöyle Arapça bilenler bunu anlarlar. Burada Ba harfi cerri var. Ba harfi cerri diğer harfi cerrilerde olduğu gibi kendisinden sonra gelen kelimenin harekesini esre yaparlar. Bakın mesela burada şuraya bakın. İla harfi cerdir. Kendisinden sonra şey gelmiş. Salat kelimesi gelmiş. Bunu ne yapmış? Cer yapmış. Yani esre yapmış. Bu basit anlatım. Bazen yapıyor bazen yapamıyor. Yani çoğunlukta yapıyor onu söyleyeyim. Bazen kelimenin özel durumundan dolayı yapamıyor. Ama burada yapmış bakın. Ruusikum başlarınızı mesedin. Ve erculikum Kıraatı olduğunda ayaklarınızla mes'edin anlamı çıkar ve Şia bundan dolayı ayaklara mes' veriyor biliyorsunuz. Yani ayakların üstünü hemen elleriyle ıslatıp geçiyorlar. Şimdi bizim kıraatte Erculekum bu fagziliğe gidiyor. Yani yıkayın, ne yüzünüzü yıkayın, elinizi yıkayın, bir de ayaklarınızı yıkayın. Zaten bizim Ehl-i Sünnet'in kanaati o. Eğer sadece mes deseydi mesela başınızı meshedin. Başın kaçta kaçı meshediyor? Dörtte biri meshediyor ama burada zikredilmemiş bakın mesle. Burada ise ilel ka'beyn demiş. Kablara Ka kadar o ayaktaki bilek kemiğine kadar yıkayın. Sınırı belli etmiş bakın. Bunu dahil edin. Burada da bakın gördüğünüz gibi eydiyekum ilel merafiqi sınırları belli etmiş bakın burada. Ama wemsahu dediğin zaman bunun sınırını başta şey yapmamış belli etmemiş. Demek ki sınırları belli olan şey e, yıkanır. Mezhedilmez. E, dolayısıyla da e, fetva buna göre olmuş. eli sünnette zaten Peygamber Efendimiz'in hadisleri var. <laughs> Sahabeden bazılarının ayaklarının alt taraflarına e, abdeste kuru kaldığını görünce Peygamber Efendimiz e, o altı kuru kalan e, ayak topukları yazıklar olsun cehennem ateşi değer diye Efendimiz bir hadisi var. Dolayısıyla da yani bu şekilde okumak doğru. Fakat burada kafa karışmasın. Diğer kıraatler yanlış mı? Hayır. Diğer kıraatler yanlış değil. Doğru. Onu söyleyeyim. Yani iki kıraat arasında tercih yapılmaz. İkisi de mütevatirdir çünkü. Dolayısıyla da peki o kıraate göre وَمْسَهُ بِرُعُوسِكُمْ وَاَرْجُولِكُمْ olunca ne demek bu? Yani mesh edelim demek değil. Yine yıkayın e, anlamına gelir. E, Arapçada cerril var denilen bir şey var. Bazen yani bu ba bu harfi buna tesir ettiği gibi buna tesir eder. Şeklen ama mana itibariyle tesir etmez. Böylesi bir e, kural var. Ona yoruyorlar bazı yorumcular. Bazıları da e, yani mesleri giydiğiniz zaman bu ayaklarınızı mes edebilirsiniz. Ona yürüyorlar. Bana bu biraz zorlamalı bir yorum geliyor. Burada çünkü meslerden meslerden bahsetmiyor. Ve in kuntum junuben fettahharu eğer cünüpseniz fettahharu temizlenin cünüplükten arının. Ve in kuntum merda eğer siz hasta iseniz ev ala seferin veya da yolculukta iseniz evce ahadun minkum minel gayiti eğer ayak yolundan gelmiş iseniz malum. Evlames tumun nisa veya da kadınlara dokunmuşsanız burada cimadan e, kinaye var burada hani kadına dokunmak malum meseledir yani. Felem tecduma en ve de suda bulamamışsanız feteyem me musaiden temiz toprakla teyemmüm alın. Fem bi vucu ve eidi ikum min yüzlerinizi ve ellerinizi onunla ne yapın o toprakla meshedin. Biliyorsunuz e, teyemmüm temiz bir toprağa elinizi böyle iki defa vuruyorsunuz kollara kadar ve de yüzü bir kere fazla değil. Yani bazıları iki defa üç defa yapıyor gerek yok. E, yani iyice mes ettikten sonra bir problem yok. Me yuridullahu li yec'ali aleykum min haracin Allah Celle Celaluhu size bir zorluk kılmak istemez dinde size bir zorluk vermek istemez. Ve ancak yuridu li yutahhirakum Allah Celle Celaluhu murat buyurur ki sizi temizlesin. Yani su bulamadığın zaman kirli kirli mi dolaşacaksınız? Hayır Cenab-ı Allah ne yapmış? Toprak unsurunu temizleyici kılmış. Toprakta temizlenin. Yani hiçbir şey yapmamak olmaz. Mutlaka bir çözüm e, dağda kalsanız bile bir çözüm ne yapmış? Cenab-ı Allah e, söylemiş bize. Evet. "Valiyut min ni'metihi aleykum teşkurun." Allah Celle Celaluhu ister ki murat buyurur ki size olan nimetini tamamlasın. Siz de şükredesiniz. Hakiki şükre eresiniz. Yani Cenab-ı Allah'ın zaten kullarından esas istediği, talep ettiği şey nedir? Şükürdür. İman da şükür anlamını havidir yani. Allah bizi yoktan var etmiş. E, sayısız nimetlerle donatmış. E ne bekliyor? Şükür bekliyor. İman aslında şükür anlamı vardır. Yani zaten bir önceki surede de vardı hatırlarsanız. Ma yef'alullahu bi azabikum in şekertum ve Yani şükredip iman sahibi olunca, yani şükür duygusuyla imana girince siz Allah sizi niye azaplandırsın ki? Şükür o yüzden yani ibadetin e, en en ee, önemli hedeflerinden e, birisidir. İnsan Allah'a karşı en önemli görevidir desek yanlış olmaz. Ve niyamet <laughs> ni'metallahi aleykum ve misaqahu allazi vasa'ukum bihi. Allah'ın size olan nimetlerini hatırlayın. Ve misaqahu allazi vasaqakum bihi. sizin ile sözleştiği misakı da hatırlayın ki İzgultum hani siz demiştiniz semiyana ve atana. Cenab-ı Allah'ın semiyana ve atana dediğini duydunuz. Estağfurullah siz Cenab-ı Allah'a söz verdiniz ve işittik itaat ettik dediniz. Yahudilerin bir kısmının dediği gibi semiyana ve asayna demediniz. Bu sözünüzü hatırlayın. Allah Celle Celaluhu'nun nimetlerine karşı şükranla gerilin. Vettekullâhe Allah'tan korkun. Allahu alimun bizzatis sudur. Allah Celle Celaluhu sudurların, sadırların yani göğüslerin bizzat içini en iyi bilendir. Bizzati sudur. Tabi göğüslerin içinde ne var? Göğüslerin içerisinde kalp var. Kalbin derinlikleri var. Kalbin derinlikleri nelerdir? Bunu kalbin zümrüt tepelerinde teferruatlı olarak okumak isteyenler okuyabilirler. Ben kısaca bilgi vereyim. Kalbin zümrüt tepelerinde ifade edildiği gibi ruh, Kalp, kalbin derinlikleri e, Latife-i Rabbaniye, Latife-i ayrı derinlikleri Fuad, Şagaf, oradan Sır, Hafi, Ahfa, bu şekilde gidiyor. Bunlar tabi insan e, bu manevi cihazlarını kullanmaya başlayacağı ana kadar orada bilemediğimiz tarzda işlevlerine devam ediyorlar bildiğimiz anda da zaten bütün her şeyin e, rengi değişiyor. İlgilileri tasavvuf derslerine e, yönlendirmiş olalım. Evet ya yelledine amenu ey iman edenler gördüğünüz gibi bu surede bu üçüncü defa ya yelledine amenu geldi. E, ey iman edenler kunu olunuz. Kavvamin lillahi Allah için kavvam olunuz. Bunu daha önce de gördük biliyorsunuz. Kavvam nedir? Ayakta durunuz. Kaimine, illahi yani Allah için dik durun. Şu e bil kist yani bu kaimlik neyle olacak? Adaletle dik durun yani adaleti ikame edin. Şu e bil kist yani adaleti Allah'ın şahitleri olarak yerine getirin. Tam böyle Allah neyi emretmişse onu adalet bilin ve her zaman adaletli olun. وَلَا yecrimen lekum şena'an bir kavme olan öfkeniz, nefretiniz sizi cürme sevk etmesin, yecrimen <laughs> lekum sizi günahlandırmasın, cürümlendirmesin. Size günah işletmesin. Ale ellea تَعْدِلُوا yani zulmetmenize, adaletsizliğinize sebebiyet vermesin o öfke bir kavim size çok zulmetmiş olabilir. Ama siz onlara karşılık vereceğiniz zaman adaletle zulmedin. Estağfurullah hükmedin. Zulmetmeyin. İ'dilû. Adaletli olun. Tam tabiri caizse kitabın ortasından hareket edin. Huve akrabu lit takva. Bu takvaya en yakın olanıdır. Yani adaletli olmak takvaya en yakın olanıdır. Neden burada takvanın ta kendisidir demiyor. Huve huve takva. Haza huve takva diyebilirdi. Mesela bu takvanın ta kendisidir. Bu takvadır dememiş. Huve akrabul takva. Bu takvaya en yakın, takva için en yakın olandır demiş. Sebebi de şu. Yani başka ayetlerde Allah Celle Celaluhu şunu söylüyor. Eğer sabredip, sabredip de affederseniz bu daha iyidir diyor. Dolayısıyla takvaya en uygun olan aslında affetmektir. Ee, ne kadar kendinize zulmedilirse edilsin affetmektir. Dolayısıyla da adaletli davranmak o affetmeye göre takva açısından, takva açısından e, bir adım daha geride oluyor. Affetmek daha önemli bir e, şeydir, sıfattır. Takva açısından ama. Wattakullahu <laughs> Allah'tan korkun. İnna Allah habirum bima ta'melun. Allah Celle Celaluhu sizin yaptıklarınızın haber yaptıklarınızdan haberdardır. Ve adallahu allazina amanu ve amilus salihati lehum mağfiretun ve ecrun azim. Allah Celle Celaluhu iman edip salih ameller işleye gelenlere vaat ediyor. Ne vaat ediyor? Lehum mağfireten ve ecrun azim. Mağfiretün ve ecrun azim. Onlara bir mağfiret vaat ediyor. Mağfiret gufran demek biliyorsunuz. Türkçe'de Hoca Efendi yarlı gama tabirinin e, esas Türkçe olduğunu defalarca söyledi. Yani günahın üzerini örtmek demek. Ve ecrun azim. Ecrun azim büyük bir ecir mükafat var. Mağfiret varsa hata ve günah var demektir. Allah mağfiret vaat ediyorsa. Evet. Vellezine keferu ve bu bi ayatina küfredip ayetlerimizi yalanlayanlara gelince ulaike ashabul cahim onlar cahim ashabıdır, arkadaşlarıdır. Yani cahim cehenneminin e, yoldaşlarıdır. Efendime söyleyeyim. E, o yolda giden arkadaşlardır ve gidip dayanacakları yer de orasıdır. Ya yüllezine amenu. Bakın bir daha ya yüllezine amenu geldi. Uzkuru ni'metallahi aleykum. Allah'ın nimeti bir daha hatırlatıldı. Bakın bir önceki sayfada hatırlatılmıştı. Allah'ın nimetini hatırlayın ki iz hemme kavmun hani bir kavim hem yapmıştı. Hem arkadaşlar dert anlamına geliyor. İç sıkıntı, kalak, yanma, dertlenmek anlamına geliyor. Aynı zamanda hem böyle içten yanan bir arzuyla bir e, bir şeyi talep etmek anlamına geliyor. Hz. Yusuf Aleyhisselam'ı Zeliha istediği zaman e, oradaki halini de Kur'an-ı Kerim hemme tabiriyle anlatıyor. Yani onu çok böyle büyük bir arzuyla istedi. Hem hem kelimesi bize çok aslında tanıdık bir kelimenin köküdür. Himmet kökü de buradan geliyor. Himme böyle bir himmet etmek demek yani bir şeyi böyle çok iyi isteyerek yapmak anlamında himmet etmek yani. Daha sonra yardım anlamında Türkçe'ye e, dönüşmüş, yardım anlamına dönüşmüş. İz hemme kavmun bir kavim hemmetti. Yani çok istedi ki ne yapsın? En yapsutu ileykum eydiyehum. Size ellerini uzatsınlar. Yani sizi yok etsinler. Fe eydiyehum ankum. Allah Celle Celaluhu ne yaptı? Onların ellerine mani oldu. Sizi yok edemediler. Bakın burada e, yani kafirler bir şey e, istiyor ama Allah Celle Celaluhu onlara ne yapıyor? Fırsat vermiyor. Ve bunu büyük bir nimet olarak Allah Celle Celaluhu bize anlatıyor. وَاتَّقُوا Allah'tan korkun ve عَلَى اللّٰهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُؤْمِنُونَ Başka kimseye değil, sadece müminler Allah Celle Celaluhu'na ne yapsınlar? Tevekkülde bulunsunlar. Evet burada ayın durağı var. Biz burada kalalım. Bugün biraz teknik aksaklıklardan dolayı derse zaten geç başladık. İnşallah Cenab-ı Allah nasip ederse yarın devam ederiz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Hakkınızı helal edin.